Ne bileyim. İyi misin? İyi misin? Moruk, iyi misin? İyi misin? Lan iyi misin? Sonunda belirdi bu yolunda sonunda delirdim dur. Bir sürü gerildim bu saatten sonra da benimdim bu. Bugün yanımda hırsız paylaço var. Ne haber hırsız paylaço?
İyi, senden ne haber?
İyi moruk, ne olsun. Bugün nereye geldik seninle beraber? Korku evine geldik arkadaşlar. Buraya Yasin de gelmişti. Yasin'le beraber de gelmiştik. Ama e, hırsız palyaçoyla tekrar geldik arkadaşlar. En son maskeni açmaya çalıştım moruk, biliyorum. Kusura bakma. Yapacak bir şey yok. E, o videoyu da izlemediyseniz gidip şuradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kral gerçekten kusura bakma. Ya dikkatli ol, Kur'an çarpsın dikkatli ol. Ben sana söyleyeyim, ben sana söyleyeyim moruk.
Yiğit.
Efendim kanka. Ananı satayım. Lan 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 lan. Kapıyı kapat. İyi misin? İyi misin?
Moruk bu ne? Beni nereye getirdin lan?
Gel, gel Palyaço gel, gel.
Lan!
Lan arkanda, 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 arkanda. Lan arkanda, arkanda, arkanda lan. Lan lan lan. Gel, gel, elini ver, elini ver, elini ver. Oğlum tipe bak lan, tipe bak lan, tipe bak lan, bu ne lan? Kral kusura bakma ya. Hayatında ilk defa mı geliyorsun gerçekten?
Moruk.
Ha.
Bu ne ya?
Kanka sıkıntı ya.
Nasıl, nasıl bir yere getirdin beni? Moruk, ben daha fazla dayanamayacağım. Çıkart beni oradan.
Oğlum orada bak ışık mışık var lan. Baksana.
Moruk.
Ya dayan, çıkacağız. Ben de karanlıktan çok korkuyorum. Yapacak bir şeyimiz yok ama yani ne bileyim. İyi misin? İyi misin Moruk? İyi misin? İyi misin? Lan iyi misin? Oğlum lan. Lan. Kral. Hırsız palyaçoyu hiç böyle görmediniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bu videoda bunun şerefine bir like atarsanız çok sevinirim. Ne yapıyorsun lan?
Buyur.
İstiyorsan sen de gel.
Gerek yok. Ben yeterince korktum.
Ben iniyorum arkadaşlar şu an. Lan! Oğlum hırsız palyaço! Kapıyı aç lan! Hırsız palyaço!
Bana kimse kapıyı açamaz.
Oğlum lan sen kimsin lan? Sen kimsin lan?
Bu yukarıdaki kim?
Hırsız palyaço benim arkadaşım.
Onu niye buraya getirdin? Niye getirdin?
Ananı satayım. Benim arkadaşım arkadaşım. Gelme üstüme, gelme üstüme. Efendim?
Söyle ona sesini çıkartmasın.
Oğlum beni buradan kurtar lan.
Sana bir şey söyleyeceğim. Buradan yaklaş. Uzak dur. Ya da öl.
Lan!
Beş, dört,
Oğlum aç lan aç lan aç lan. Aç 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 kapıyı aç. Oğlum aç elini ver elini ver. Elini ver. Oğlum lan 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 oğlum bacağım titriyor bacağım titriyor bacağım titriyor. Oğlum. Bismillahirrahmanirrahim. Gel Moruk gel. Gel. Arkanda değil değil mi? Arkanda değil değil mi?
Moruk umarım gelir.
Oğlum burası kapalı lan.
Arkanı kolla. Geliyorlar.
Kim geliyor lan? Soldan gir, soldan gir, soldan gir. Allah! Kaç kaç. Sıkıntı.
Moruk ben daha fazla dayanamıyorum.
Biz kaçalım kaçalım gel. Kafayı yiyordum lan, kafayı yiyordum lan. Başım çatlıyor kanka.
Arkadaşlar bir daha ben böyle yerlere hayatta gelmem. Bıktım ya. Yiğit beni bir daha böyle yerlere getirme lan. Ama bu arada bir like atarsanız çok sevinirim.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hırsız Palyaço'yla daha çok video gel- gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.